Şimdi ne yapalım? Yeni bir kağıt çıkaralım lütfen. Herkes yeni bir kağıt çıkarsın. Yepyeni bir kağıt. Bu yepyeni kağıtta neler neler yapabilirim? Şimdi ortadan ikiye katlıyorum. Böyle iki ucundan bakıyorum, böyle bir birbirine yakın. Fena değil. Güzel. Şöyle şuradan tuttum. Masamda tabii, sen masanda çalışıyorsun. Şöyle bastırıyorum güzelce. Katladım böyle. Kağıdımı, yepyeni bir kağıdımı ortadan ikiye katladım. Ne çizeceğiz? Ne yapacağız? Tahmin eden var mı ne yapacağımızı? Sayfamı yırtmadan çıkartırsam, evet çıkarttım. Şimdi herkes sayfasını katladıysa siyah pastel boyanı hazırla. Tabii ki ne çizeceğiz? Tahminleri duymak istiyorum. Ne çizeceğiz? Neye eksik kaldı bu bizim baş aşağı dönmüş yarasaya benzeyen kızımın? Evet, evet kanatları. Yarasa kanatlarını yapacağız. Hadi gel çizelim. Pastel boyanı hazırla. Şimdi şuradan, buradan geleceğim. Buraya doğru geleceğim. Tamam mı? Hadi gel. Şuradan şöyle yukarı gel. Ve sonra biraz daha gelebiliriz. Ve sonra şu şekilde bir yuvarlak gibi hop aşağı doğru. Tekrar gösteriyorum. Şuradan şöyle geldim. Ve buradan biraz yukarı çıkarmış gibi yapıp aşağı doğru indim. Sonrasında yarasamın kanatlarının ucu nasıl oluyor? Buradan biraz yukarı çıkıyorum. Biraz aşağı iniyorum. Biraz yukarı çıkıyorum. Biraz aşağı iniyorum. Biraz yukarı çıkıyorum. Ve böyle gidiyorum.
Zikzak yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı geldim burada. Şimdi bunları birbirine bağlamam lazım. Şu uçtan yukarı bir çizgi. Uçtan aşağı doğru bakan buradaki köşemden yukarı bir çizgi yaptım. Aynı şekilde burada da var. Buradan da yukarı bir çizgi. İstersen şuraya da bir tane daha çizgi yapabilirsin. Herkes yaptı mı kanadını? Aynen buradan böyle çıkıp buradan aşağı geldim. Buradan da zikzak zikzak ve buraya çizgilerimi ekledim. Şimdi ne zamanı? Kesme zamanı. Herkes makaslarını hazırlasın lütfen. Yarasamın kanadını keseceğiz şimdi. Yani yarasa kız. Yarasa kızın kanadını keseceğiz. Ee, keserken tabii ki kaç tane kanadım var? Kaç tane kanadım olması gerekiyor? İki tane. O yüzden bundan böyle kesince bize iki tane kanat çıkacak. Hadi gel kesmeye başlayalım. Keserken dikkatli olmayı unutma. Yardım istemekten de çekinme evde annenden, babandan, her kim varsa. Kenarlarından olabildiği kadar, çok şart değil. Nasıl kesersen kes, onun kanat olduğu anlaşılacak. Ama acele etmeden yavaş yavaş kesiyorum. Küçük olsan da büyük olsan da fark etmez. Ufacık bir dikkat dağınıklığında bir yerini kesebilirsin. İşte kanat. Tabii ki bir tarafımda çizgilerim var. Onları boyayacağım. Kanatlarımı. Bu tarafta yok. E, bu tarafa da çizgi ekleyelim. Aynı şekilde. Sen şu an kesiyor olabilirsin. Keserken beni böyle kulağınla dinle. Bana bakmana da gerek yok. Kes birazcık, bekleyeyim ben seni.
Bu tarafını kes. Kestiğimiz yerde bu tarafta çizgilerim görünüyor zaten. Kesmem bittiyse şimdi bir de bunun arkasına da çizgilerini ekleyelim beraber. Nereden yine çizgi yapacağım? Şu aşağıda. Aşağıya bakan taraflardan çizgimi ekleyeceğim. İstersen şuradan da bir tane benim çizgim var diye yaptım. Şu aşağıdaki senin nasılsa bir tane daha var belki burada. Oradan da ben burada çizgi olduğu için onu kapatmak için çizgi yaptım. Böyle çizgilerini yap. Şimdi bunları bir boyayalım. İstersen ikiye ayrıldı mı bilmiyorum. Ayır ikiye. Önce bir tanesini boyayalım. Gene ben bir sulu boya kullanacağım, bir pastel boya kullanacağım. Mesela önce bir tane yeşil alayım. Dünyaya bazen ters dönüp bakmak da güzel olabilir değil mi? İlla dümdüz bakmamız gerekmiyor. Bazen ters dönüp de bakabilirim. Hepimiz kendi rengimizi arıyoruz. Bizim pudradan hiçbir farkımız yok. Sen de ne renk olduğunu arıyorsun. Bazen buluyorsun. Bazen diyorsun benim rengim de onunki gibi olsa diyorsun. Benimki de öyle olsa, böyle olsa, şöyle olsa. Hepimiz diyoruz. Ama sonra diyorsun ki galiba benim kendi rengim, kendi yaptıklarım daha farklı, daha güzel diyorsun. Diye diye diye. Bakalım şimdi bizim yarasa kızımız nasıl olacak? Üçünü de sulu boya yaptım ben. Şunu bir tane mesela pastel boya yapacağım. Aslında oraya koyu bir renk yapabilirim. Yarasaların koyu renkleri var. Açık renk. Biz açık hayal ediyoruz. Bir tane onu hatırlatsın diye bir tanesini koyu yapacağım. Koyu renkler de güzel. Açık renkler de güzel. Hepsi bir arada güzel.
Evet, koyu güzel oldu. Bir tane daha vardı, onu bulamadım. Bir rengim vardı çok sevdiğim. Evet, benim bir kanadım oldu. Şimdi diğer kanada geçeceğim. Dikkat etmem lazım, yırtılabilir. Altında yapışkan var çünkü. Evet, kurtardım. Bir tanesi burada dursun. Diğer kanadımı yapacağım şimdi. Gene bir tanesini pastel boyayla başlayayım. Bir tane daha pastel boya yapayım. Öyle böyle karalayacağım. Düzgün düzgün boyamak çok sıkıcı. Karalamak daha güzel. Nerede benim fırçam? Şimdi bir tane de sulu boya ekleyeceğim. Ne renk yapsam acaba? Mor. Mor yapayım. Kocaman bir mor. Sulandıra sulandıra git. İlk önce mesela rengini sür. Sonra sadece fırçanı sulandırıp devam et. Boyanla aksın. Boyan açılsın rengi. Koyudan açığa oldu. Bak mesela bir tane daha yapacağım öyle. Bu sefer aşağıya koyu koyu süreceğim. Sonra fırçamı suya sokup suyla devam edeceğim. Bu sefer de aşağıdan yukarı. Koyudan açığa gitti. Evet. Hatta şunun üzerine bir tane daha renk gidebilirim. Pastel boyalar böyle üst üste üst üste de yapabilirsin. <laughs> Keşifler yapmak serbest. <clears throat> Şimdi beraber boyamayı sizle çok seviyorum. O yüzden hemen boyayalım istedim birlikteyken. Sen de boyamanı bitirdiysen benden sonra da devam edersin tekrar. Şimdi hadi gel kız çocuğumuzu gene ters baş aşağı şeklinde hazırla.
Bugün unutma. Bugüne kadar bu, bu hafta içerisinde üç tane beraber çalışma yaptık. Hangilerine katıldıysan bir tane ya da iki tane ya da üç tane onları bana aynı fotoğraf karesi içinde gönder, olur mu? Daha kolay olacak benim için. Hepsini göreceğim. Altta görünmeyen resimler kalmayacak. Ve hatta hikayene eklersen o da daha kolay olur. Hemen ben de hikayeme eklerim. Bugün bütün güzel resimlerinizi görme ve sergilemeye başlama günü. <laughs> İlerleyen günlerde devam ederim paylaşmaya. Bugün de başlarım. Şimdi kız ters bir şekilde duruyor. Kanatlarını nasıl takacağız? Ne taraftan takacağız? Kanatlarını da ters takmamız lazım değil mi? Şimdi bir bakalım, bir deneyelim nasıl görünüyor diye. Mesela şöyle takarsam olur mu? Olabilir mi? Yok. Şöyle mi takmam lazım? Ha, böyle olabilir mi? Sen de bir kendi kanadına bak. Benim niye burada böyle beyaz bir tane kalmış? Onu ben bir keseyim. Hı. Hadi şimdi kanatlarına bak. Ters baş aşağı duruyorum. Böyle mi koymam lazım? Yoksa böyle mi koymam lazım? Bu ince kısmı onun ucu. Galiba böyle koysak olacak değil mi? Hadi gel yapıştıralım. Bu dalgalanan büyük kısım dışarı doğru. Şu ince kısmı, küçük tarafı şöyle gelecek. Bir yapıştır. Boşlukta kalan yerim varsa oraya da tekrar sür. Evet. Şimdi diğer tarafına bakalım nasıl olacak. Aa, böyle olacak. Böyle olur mu? Böyle olmaz değil mi? Yok, böyle. Evet, o da böyle olacak. Şu tarafa geçeceğim. Bu arada ıslaklık olabilir. Islakken yırtılabilir. Birazcık nazik olmam lazım. Eğer yırtıldıysa senin mesela şu an yaparken hemen bir tane daha yaparsın. Hiç üzülmene gerek yok. Öğrendin artık nasıl yapıldığını.
Belki de yırtılmamıştır. Yavaş yavaş koymuşumdur. Çok merak ediyorum nasıl oldu? <laughs> Herkes hazırsa sevgili kızımızı ters tarafa çevirelim ve bakalım nasıl oldu. Birazcık bekleyeyim herkesi. Buralarını yapıştırdık. Şuradan çıkaracağım. Tatam. Hadi düz, düze döndürelim. Şimdi akşamdı. Yara, yarasa kız ters dönmüştü. Ya da belki rengini arıyordu. Yok, akşam, akşam evet rengini arıyordu. Uçuyordu. Bakalım, bakalım nasıl olmuş. Aa, çok güzel. Herkesinki nasıl oldu? Herkesinki çok güzel olmuş gibime geliyor. Görüyorum ben yarasalarınızı, yarasa kızlarınızı. Mesela ben saçlarımı şuradan biraz daha, şimdi sen ben gittikten sonra sayfamda bak. Şöyle bir bak. Neler yapabilirim? Arkama bir şeyler ekleyeyim mi? Eklemeyeyim mi? Kesmek isteyebilirsin bu yarasa kızı. Her tarafını, onu yalnız ve özgür tutabilirsin. Ya da arkasına bir, bir şeyler çizebilirsin. Saçlarını mesela ben birazcık daha böyle arttırmayı planlıyorum. Buralarında saçlarını birazcık daha yoğunlaştıracağım. Kanatlarının üzerinden birazcık daha pastel boyayla geçebilirsin. Renklendirebilirsin. Belki boya, bu şeyin bitmemiştir. Elbiselerine de renk eklersin. Sana iyi eğlenceler diliyorum. Bazen dünyaya baş aşağı bakmak da gerekiyor. Her şeye düz bakmak gerekmiyor. Hepimiz farklı farklıyız ve farklı farklı güzeliz. Bunu da aklından çıkarma. Resimlerinizi de aynı fotoğraf karesi içinde bir arada kaç tanesine katıldıysanız bu haftakileri bana o şekilde hikayenizi eklerseniz de daha rahat olur. Merakla bekliyorum. Herkese güzel bir pazar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Masanızı da toplamayı unutmayın, tamam mı? Ellerini de yıka. Bu pastel boyalar boyuyor çünkü ellerimizi. Güzelce bir ellerini yıka. Resminle eğlenmeye devam. Hoşça kalın. Herkese bay bay.